Arkadaşlar, MELİS'in Eğlence Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie dolabı açacağız. Ama bunu Barbie bilmiyor. Barbie, birazdan göstereceğim sana sürprizini. 3, 2, 1. Wow! Evet, şimdi başlayalım açmaya. Evet, burada askılar var. Böyle bir dolap. Böyle raflar. Burada da askılarımız var. Açalım. Çok güzel, minik 6 tane askı var. O zaman Barbie, en sevdiğin kıyafetleri alıp yerleştirelim dolaba. Buraya ayakkabılarını koyalım. Burada küpelerin var. Şuraya makyaj çantanı koyalım. Şuraya da bunu nereye koyalım? Bunu sonra koyarız. Daha sonra veteriner kıyafetini katlayalım. Şimdi geldi sıra elbiselere. Evet, bir tane daha turuncu elbise. Kıyafetlerini seçerken orayı kullanabilirsin. Mini bir elbise. Bunu da takalım, gece elbisen. Ya da şunları, günlükler orada kalsın. Süslüleri buraya asalım. Evet. Ah, düşüyor bu elbiseler. Evet. Astık bunları. Çok güzel diyorum ben.
Bunu da şuraya koyalım. Kap koyalım. Barbie beğendin mi? Çok güzel. Ah, yine düştü bu. Artık Barbie dolabını kapatmak istediğinde burayı çıkartıp burası seçme alanı olsun kıyafetleri. Buraya da elbiselerin hepsini asalım o zaman. Burada düşüyor. Evet. Böyle bir dolabı var Barbie'nin. Şunları şöyle koyayım. Barbie daha çok çanta alırsan buranın düzenini kendin ayarla. Evet. Burası seçme alanı. Böyle bunu şurada bir aparat var. Oraya oturtuyoruz. Böyle çıkıyor. Buraya çantalarını koyabilir. Burası elbise alanı. Küpeleri, çantası, veteriner kıyafeti ve diğer çantası ve elbiseleri. Buraya da ayakkabılarını koyabilir. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.